Bugün günlerden on dört Şubat Cuma, saatlerimiz on altıyı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Uluslararası Bilimde Kadınlar ve Kız Çocukları Günü kapsamında Ege Üniversitesi'nde düzenlenen Bilim Kadınları Buluşması etkinliğinde başarılı bilim kadınları ve öğrenciler ödüllendirildi.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program, Ege Üniversitesi Devlet Türk Musikisi Konservatuarı Aşk-ı Neva Türk Sanat Müziği Topluluğu'nun müzik dinletisiyle devam etti. Etkinlikte konuşan Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, bugün bilimin ulaştığı noktayı ve bu sayede dünyanın kavuştuğu refahı büyük ölçüde bilim kadınlarına borçluyuz, dedi.
Ege Üniversitesi olarak kız öğrencilerimizi ve kadın akademisyenlerimizi desteklemek için elimizden geleni yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. Bu kapsamda bilimsel çalışmalarını teşvik eden projelere, burslara ve akademik destek programlarına daha fazla yatırım yapıyoruz. Bugün dünya genelinde bu bilim çağında akademideki kadınların oranı dünya ortalaması anlamında söylüyorum, yüzde otuz otuz beş arasındadır. Türkiye'de ise kadın akademisyen sayısı oransal olarak yüzde kırk yedi civarında olup üniversitemizde de öğretim elemanı sayısı üç bin yirmi. Bunun bin altı yüz elli biri yani yüzde elli beşi kadın. Yani dünyada kadın akademisyenlerin yayın sayısında, yani yapılan yayınların yüzde otuzunu dünyada kadınlar yapıyor. Türkiye'de yapılan yayınların yüzde kırkını kadınlar yapıyor. Şimdi Ege Üniversitesi'ne geliyoruz. Ege Üniversitesi'ne geldiğimizde bence müthiş bir şey, dünyaya örnek. Yapılan yayınların yüzde altmış dördünü kadınlar yapıyor. Yani, yani üç yüz yetmiş dört projenin iki yüz on ikisini, yani yüzde elli yedisini kadın öğretim elemanlarımız yürütücü. Bu da, bunu da alkışlamak lazım. Evet. İnsanlığın ve bilimin gelişmesine katkı sağlayan siz tüm bilim kadınlarını yürekten tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Ee, on bir Şubat Uluslararası Bilimde Kadın ve Kız Çocukları Gününüz kutlu olsun.
Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'ın konuşmasının ardından başarılı bilim kadınlarına ve öğrencilere belge takdimi gerçekleştirildi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın üniversite öğrencileri için başlattığı İşkur Gençlik Programı kapsamında Ege Üniversitesi ve İŞKUR İzmir İl Müdürlüğü arasında işbirliği protokolü yapıldı.
Protokolle gençlere okudukları üniversitede çalışma imkanı sunulacak. Öğrencilerin eğitimlerine devam ederken iş hayatına hazırlanmalarını amaçlayan protokol, Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak ve İŞKUR İzmir İl Müdürü Kadri Kabak tarafından imzalandı. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, öğrencilerimizin istihdamını desteklemek ve iş gücü piyasasına daha kolay adapte olmalarını sağlamak amacıyla hayata geçirilen İŞKUR Gençlik Programı İşbirliği Protokolünü hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. İmzalanan protokolün ülkemize ve gençlerimize hayırlı olmasını diliyor, öğrencilerimize sunduğu desteklerden dolayı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı sunuyorum dedi.
Ege Üniversitesi'nin proje, patent ve faydalı model sayıları artmaya devam ediyor.
TÜBİTAK nezdinde son dört yılda proje başvuru ve kabul oranında Türkiye birincisi olan Ege Üniversitesi, patent başvurusunda Türkiye birincisi, patentlerin ticarileştirilmesinde Türkiye ikincisi olurken, patentlerin lisanslanmasında ise Türkiye üçüncüsü olarak yer aldı. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, üniversitemizde oluşturduğumuz araştırma ekosistemi son yıllarda hem proje hem patent tescili sayısında önemli artışa yol açtı. TÜBİTAK nezdinde son dört yılda proje başvuru ve kabul oranında Türkiye birincisiyiz. Son yedi yılda TÜBİTAK proje sayısını üç yüz elli altıdan bin üç yüz on dokuza çıkararak yüzde iki yüz yetmiş artış sağladık. Yine son yedi yılda B A P bütçemizi on milyondan dört yüz yetmiş milyona çıkardık. Üniversitemizin iki bin on altı yılında sekiz olan patent başvuru sayısı bugün itibariyle altmış oldu. iki bin on altı yılında bir tescil bulunurken bugün itibariyle otuz patent tescili bulunmakta. Bu başarılar üniversitemizde araştırma yapma ve proje hazırlama konusunda sürdürülebilir bir yapının olduğunu ortaya koyuyor diye konuştu.
Ege Üniversitesi bünyesinde faaliyet gösteren meslek yüksekokullarının çatısı altında eğitim, öğretme ve araştırma geliştirme faaliyetlerine devam eden on beş ön lisans programı Mesleki Eğitim Değerlendirme ve Akreditasyon Derneği tarafından akredite edildi.
Kaliteleri tescillenen programların akreditasyon sertifikaları Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak'ta MEDEK Başkanı ve Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Sarıbıyık tarafından Meslek Yüksekokulu müdürlerine ve program koordinatörlerine takdim edildi. Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, kalite odaklı, akademik performansa dayalı, yenilikçi ve rekabetçi yönetim anlayışımız meyvelerini vermeye devam ediyor. Üniversitemizin bilimsel çalışmalarını artırmak, eğitim, öğretim ve araştırma geliştirme kalitesini daha da ileriye taşımak ve gençlerimize günün koşullarının ilerisinde dijital bir öğrenme ortamını sunmak için projelerimizi sürdürüyoruz. Bu gayretimizin bir sonucu olarak akredite programlarımızın sayısını arttırıyoruz. Üniversitemizdeki meslek yüksekokullarının on beş programı Mesleki Eğitim Değerlendirme ve Akreditasyon Derneği tarafından kalite kriterlerine ve performans ölçütlerine uygunluğu değerlendirilerek akredite edildi. Türkiye'de üçüncü, Ege bölgesinde ise en çok akredite programlı meslek yüksekokulu'na sahip üniversite olduk diye konuştu.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat on altıda Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle mutlu günler dileriz.